Gel.
İsmail abi duydun mu?
Ne oldu lan?
Abi yeni bir TikToker var, çok iyi büyüyor. Onu da düşürelim mi diğerleri gibi?
Reklam bahanesiyle düşür bakalım.
Dur abi göstereyim hemen. Alo, Şems Tamar'la mı görüşüyordum?
Evet buyurun benim.
Reklam ajansından arıyordum da yerimize bekliyoruz sizi. Buyurun.
Peki tamam, siz konum atın ben geleyim.
Tabii, iyi günler.
Teşekkür ederim. Burası neresi ya?
Abi çocuk geldi.
Hadi bakalım.
Ofis demiştiniz ama.
Oo kardeş hoş geldin.
Kaç kişinin ölümüne sebep olacaksınız lan?
Ana bu dünkü çocuk değil miydi? Oğlum ben buna tokat vurmuştum, gözleri iyileşmişti lan. Tokat vurduğuma göre ellerim şifalı. Ayağına ayağımla vursam ayağım da şifalı mıdır acaba? Allah Allah, denemekten zarar gelmez de sevaptır, yapalım ya.
Abi sen dünkü adam değilsin. Abi sen bana dün vuran adam değilsin. Abi sen dün bana vurdu, gözler iyileşti. Valla bir tane daha vur, ayak iyileşsin.
Aa! Oğlum çok mu sert vurduk ya? Kardeşim bir ayağa kalk bakayım.
Abi valla kesin iyileşmişimdir o. Abi valla bacakları hissetmiyorum. Herhalde sakat kaldım.
Oğlum adamı sakat bıraktık lan.
لا تجينا بأوباما أوباما.